Selamun aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Şöyle sizlere bugün her yanı fisir fisir tomurcuk olan yılbaşı kızımla geldim. Elhamdülillah artık açmaya hazırlanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın tomurcukları maşallah koca koca oldu. Benim tatlı kızlarım, annesinin fıstık kızları da bal kızlarım. Bakın arkadaşlar her yanı nasıl güzel tomurcuk oldu. Sarı tomurcuklarım, turuncu tomurcuklarım bu şekilde yan yana açacak inşallah. Açtığında da bu renk cümbüşünü ben sizlerle paylaşacağım. Şöyle. Yanında da yılbaşı paskalya kızım var arkadaşlar. Bu sene paskalyam açar mı bilmiyorum. Çünkü geçenlerde kök ayrımı yaptığım için, yani ayırdığım için belki bu sene açmayabilir. Ama şu güzel paskalya kızım gördüğünüz gibi tomurcukları var arkadaşlar. Birkaç tane bir de o tarafta var. Daha çok küçük. Şu paskalyadan ayırmıştım. Bu tomurcuğa geldi. Şu bir tanesi tomurcuğa gelmedi. Bir tanesi daha tomurcuğa gelmedi. İnşallah onlar da tomurcuğa gelir. Ben de sizlerle paylaşırım. Evet, biraz şöyle yılbaşı çiçeklerimizden bahsedelim arkadaşlar. Nasıl ve nerede durmalı? Artık kış ayına giriyoruz. Kışın nerede olmalı? Yazın nerede olmalı? Nasıl sulamalıyız ve nasıl bu şekilde çiçek açtırılır arkadaşlar? Şu yapraklar nasıl canlı olur? Bakın şuradan bile çiçek yağı verecek. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şu aralardan filan çok güzel bir şekilde çiçekler açacak. Her yanı tomurcuk arkadaşlar. Şöyle yılbaşı çiçeklerimiz kaktüs güllerden olan çiçek arkadaşlar. Suyu çok sevmez. Ama kaktüs çiçeklerinden bir farkı nedir? Kaktüs çiçekleri arkadaşlar suyu sevmez ama güneşi sever kaktüs çiçekleri. Ama yılbaşı çiçeği güneşi de sevmez. Yani sıcağı da sevmez. Mesela kaktüs güllerden olsa bile bu kaktüs çiçeği sıcağı ve güneşi sever. Ama bu güneşi sevmez, sıcağı da sevmez. Yazın da kışın da arkadaşlar. Yazın ben güneş görmeyen balkonumun serin ve kölge yerinde bulundurdum bu çiçeklerimi. İnşallah önümüzdeki yazın sizlerle tekrar nasıl bir yerde bulundurduğumu göstereceğim. Çünkü yazın bunu ne kadar güneşten korursak, sıcaktan korursak arkadaşlar kışın da bize o kadar güzel çiçek açar. Çünkü yazın güneşi ve sıcağı sevmiyor yılbaşı çiçeği. Peki kışın? Kışın da sevmiyor arkadaşlar. Mesela bulunduğu oda serin olmalı.
Ben şimdi salonuma aldım. Kasım ayının içindeyiz. Salonumun peteğini kapattım arkadaşlar. Salonumun peteğini ne zamana kadar kapalı tutacağım? Hani şöyle bir geçen sene Konya eksi 20'lere düşmüştü ya. Eksiye düşene kadar salonumun peteğini kapalı tutacağım. Eksiye düştükten sonra da arkadaşlar kısık bir şekilde açacağım peteklerimi. Yani gene çiçeklerimi serin bir yerde muhafaza etmeye çalışacağım. Bana çiçek açsın diye. Eğer yerini severse, havasını serin tutarsanız yılbaşı çiçeği yılda 3 seferde açabilir arkadaşlar. Daha önce benim çiçek kanalım yok iken benim yılbaşı çiçeklerim vardı. Hem yazın hem kışın açmışlardı. Çok mutlu olmuştum. O zamanlar tabii örgü kanalım vardı ama YouTube örgü kanalım vardı ama çiçek kanalım yoktu. Sizlerle paylaşmamıştım. İnşallah şimdi bu yıl ben bunları serin bir yerde muhafaza edeceğim salonumda. Ve inşallah baharın da sizlerle birlikte açtığını göreceğiz arkadaşlar. Yılbaşı çiçeklerinde farklı türleri var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle biraz önce ismini söylemiştim, unuttum. Paskalya. Bu Paskalya türü arkadaşlar. Bu biraz daha etine dolgun, biraz daha böyle iri yapraklı oluyor. Bu ise kenarları tırtıklı bakın. Bunun cinsiyle bunun cinsi aynı. Bir farklı cins daha var arkadaşlar. O elimde yok şu an. O da sarkaç olanı. Aynı böyle nasıl diyeyim, yere doğru sarkan cinsi. Bu yere doğru sarkan cinsi değil arkadaşlar. Bakın böyle direkt havaya doğru büyüyor. Kenarlarının tırtıkları da daha farklı. Sarkaç olanla bunun kenar tırtıkları daha farklı arkadaşlar. Sulamasına gelirsek suyu çok sevmiyor. Kışın 10 günde bir su veriyorum. Ayda bir kez buna ne yaparsak çiçeklerimiz daha canlı, daha parlak olur. Sizlere ondan bahsedeyim. Ayda bir kez, tabi bu yılbaşı çiçeğine değil arkadaşlar. Tüm çiçeklere verirsek bu işlemi ayda bir kez, emin olun ki çiçeklerimiz daha canlı olacak. Şöyle göstereyim, şu yeşil kısımları daha parlak olacak. Ve topraktaki mantar hastalığına iyi gelecek, çiçeklerimizi mikroplardan ve hastalıklardan koruyacak, çiçeklerimiz daha dirençli olacak. Peki ne yapabiliriz? Şöyle 1 litrelik suyu arkadaşlar ben şöyle göstereyim. Bakın benim bu şişem 1 litre. Bu 1 litrelik suya, yani hepimizin evinde bulunan limon. Şöyle sadece bir damla arkadaşlar, bakın çok değil. Bir damla. Bakın bir damla damlattım. Peki bu bir damla limon suya ne yapıyor? Sudaki kireci çözeltiyor. Sudaki kirecin yoğunluğunu azaltıyor arkadaşlar. Bu da ne oluyor? Çiçeklerimizin toprağının kireçlenmesini önlüyor. Bu bir damla limon. Ama bu bir damla limonu 1 litre suya sıkacağız. Ve bunu ayda bir kere yapacağız. Ben şimdi çiçeklerimi sulamayacağım. Niye derseniz çünkü cuma günü sulamıştım. 10 günde bir sulamayı tercih ediyorum. Yılbaşı çiçekleri suyu fazla sevmez arkadaşlar. Yılbaşı çiçeklerinin suyu fazla sularsak kök çürümesi olur.
Ben bu yılbaşı çiçeklerine sizler de biliyorsunuz şöyle taban kısmına drenaj da uyguladım. Hani toprağında su kalmasın, aşağı drenajına versin diye. Ve çok çok çiçeklerim daha bir iyi oldu. O drenajı uyguladıktan sonra arkadaşlar sizlere de tavsiye ederim. Yılbaşı çiçeklerime başka ne verebiliriz? Başka ayda bir kere şöyle mesela arkadaşlar gene aynı bu şekilde 1 litrelik suya bir çay bardağı demlenmiş çay. Yani böyle kahvaltıdan kalan, akşamdan kalan çaydanlıktaki demi var ya, bu şekilde 1 litre suya bir çay bardağı karıştırabilirsiniz. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir fincan veyahut da bir çay bardağı demlenmiş çay, hiç fark etmez. Bu şekilde 1 litrelik bir şişeye karıştırdıktan sonra, yani şöyle 1 litrelik bir suya bu şekilde bir fincan veyahut da bir çay bardağı çayı karıştırdıktan sonra çiçeklerinize, bunu yılbaşı değil tüm çiçeklerinize de verebilirsiniz. Sardunya olsun, evdeki yaprak güzellerine olsun. Zaten yaprak güzelliğinin bir ismi de çay çiçeği arkadaşlar. Verebilirsiniz. Birer çay bardağı çiçeklerimizin dibine dökebiliriz arkadaşlar. Ama bu şekilde bir fincan Türk çayını bu şekilde 1 litre suya karıştıracaksınız. Ayda bir kere bunu da verebilirsiniz. Yılbaşı çiçekleri çok seviyor. Açmalara doymuyor o zaman. Peki çay ne yapıyor arkadaşlar? Çay çiçeğimizi suladıkça çiçeğimizin toprağındaki demir vitamini gidiyor suladıkça arkadaşlar. Ve çiçeğimizin demir vitaminini sağlıyor çay. Toprağımızın ve çiçeğimizin demir vitamini sağlıyor. Bizlere demir eksikliği yapan bu çay çiçeklerimize demir vitamini oluyor arkadaşlar. Ve bu şekilde her yanı fisir fisir de tomurcuk oluyor. Bu çaylı kürü de tüm çiçeklere verebilirsiniz. Limonlu kürü de tüm çiçeklere verebilirsiniz. Limonlu kürün faydası bu şekilde yapraklarının daha canlı olmasını sağlıyor. Yeşilinin daha yeşil olmasını sağlıyor arkadaşlar. Ve topraktaki hastalıktan, topraktaki mantardan koruyor limonlu suda. Ben limonlu suyu her ay muhakkak tüm çiçeklerime veriyorum. Nasıl veriyorum? 1 litre suya bir damla olarak arkadaşlar. Evet, şu güzel kızlarımın güzelliğine bir bakar mısınız? Sizler de benim dediğim gibi bu şekilde ayda bir kere bu şekilde kürlerimizi verirseniz çiçekleriniz bu şekilde sizlere güler ve her yana tomurcuk olur arkadaşlar. Evet, şöyle güzel kızlarım maşallah subhanallah. Soğuğu seviyor arkadaşlar. Serini seviyor. Çok sulamayı sevmiyor. Arada bir de böyle ilgiyi seviyor sanırsam bu güzel kızlarımız. Evet. İnşallah sizlere açtığı günde paylaşacağım arkadaşlar.
Bizleri buraya kadar izlediyseniz videomuza bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Sizlerle bugün yılbaşı kızlarımı paylaştım arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.